Geçmişte suları akmayan, aktığı zaman da kirli akan bir Ankara vardı. Bugünse Ankara'nın 2050 yılına kadar su sorunu çözüldü ve geleceği garanti altına alındı. Suya hasret günler sona erdi. Ankara için yepyeni bir dönem başladı. 10 yılda bitirilmesi öngörülen 384 kilometre ve 3 hattan oluşan Kızılırmak Su Temini Projesi bir yılda bitirilerek bir dünya rekoruna imza atıldı. 1923-1994 yılları arası döşenen altyapı 6332 kilometreyken 1994-2013 yılları arasında 11.950 kilometre altyapı döşendi. Bu rakam Ankara-İstanbul arası 28 defa altyapı döşemek demektir. İşte AK Belediye farkı, işte Başbakanımızın önderliğindeki belediyecilik farkı.
Daha öncelerden sularımız akmazdı. Çeşmeyi açtığımız zaman çok rahatsızlık duyardı. Çünkü elimiz boşa çıkardı. Aksa bile çok kötü bir şekilde irin şeklinde akardı, kokardı. Ama şimdi öyle değil. Belediyemiz sayesinde sularımız tertemiz oldu. Yemeğimizi rahatlıkla yapabiliyoruz. Rahatlıkla çayımızı demleyebiliyoruz. Suyumuzu rahatlıkla içebiliyoruz. Çamaşırımızı çok berrak bir şekilde tertemiz yıkayabiliyoruz. Çok şükür.
O 94 yıl öncesinde biz komşuda su akardı, komşuya giderdik. Bizde aktığı zaman komşular bize gelirlerdi. Yollardan, kanalizasyonlardan pislik akardı. O ayaklarımız, lastik ayakkabılar, inanır mısınız? Yarısına kadar lağım, su, pislik. Çok şükür ya. Belediyeye teşekkür ediyoruz.